Ukrayna'daki halk isyanı ve hemen ardından Rusya'nın Kırım'ı fiilen işgalle tırmanan gerilim İstanbul'un bavul ticareti merkezlerini vurdu tabii. Laleli, Merter ve Osman Bey esnafı bugünlerde kendi deyimleriyle sinek avlıyor.
İşler sıfır. Buyurun kasaya bakın. Siftah yok.
Eskiden işte yoğundu, şu an sinek avlıyoruz, görüyorsunuz bomboş.
Laleli esnafı içinde bulunduğu durumu işte bu sözlerle açıklıyor. Nedeni tüm dünyanın konuştuğu gelişmeler. Rusya ve Ukrayna'da yaşanan gelişmeler İstanbul Laleli'de bavul ticaretinin durmasına neden oldu. Eskiden esnaf başını kaşıyacak vakti yokken şimdi kapı önünde nöbette.
Bu sokağı böyle görmedik hiçbir zaman. Baya düşük. Baya baya düşük. Normalde biz burada 30 senedir bu piyasadayız. Ama en kötü günlerimizi yaşıyoruz.
Çok zayıf yani iş yapamıyoruz. Görüyorsunuz şu anda her taraf bomboş. Müşteri yok.
Laleli'deki kriz suya atılan bir taşın yarattığı halkalar gibi giderek büyüyor. Esnafın krizi sırasıyla üreticiyi, tezgahtarı, hatta mal taşımak için bekleyeni dahi tedirgin ediyor.
Burada oturuyoruz valla, hamallık yapıyoruz. Sabahtan beri burada oturuyoruz. İş yok zaten. Kriz var.
Savaş var, sıkıntı var, problem var. Onun için gelemiyorlar.
Bavul ticaretinin kalbinin attığı Laleli sokakları aylar öncesine kadar tıklım tıklımdı. Ama son günlerde sessizliğe büründü. Öyle ki esnafın işi bıçak gibi kesildi. Bırakın satış yapmayı, sıftah bile yapmadan son günlerde dükkanını kapatır hale geldi. Hiç böyle gördünüz mü Laleli sokaklarını?
Yok, ilk kez böyle oldu. Yani iş yok, kimse gelen yok, giden yok, arayan yok, soran yok.
Eskiden tıklım tıklımdır. Yani full müşteri vardı. Oturma ne şu anda dışarıda biz çay içiyoruz, sohbet ediyoruz.
Laleli'deki neredeyse tüm mağazalarda, dükkanlarda Rus ve Ukrayna kanalları izleniyor. Esnaf gündemi televizyondan takip edip sokakların yeniden eski günlerdeki gibi bavul ticareti yapanlarla dolması için gün sayıyor.
Gelişmeleri takip ediyoruz. İşte gördüğünüz gibi karışıklık var. Yani biz de ne olacağını bilmiyoruz açıkçası. Önümüzü göremiyoruz. Bir ışık yok.
İstanbul'da Laleli dışında ticaretin önemli merkezlerinden birisi de Merter. Ancak Merter esnafı da tıpkı Laleli'de olduğu gibi bugünlerde sıkıntılı günler geçiriyor. Çünkü pazarın çoğunluğu Ukrayna ve Rusya olduğu için müşteriler gelmeyince esnaf da satış yapamıyor.
Baya baya sıkıntı var. Yani ödemelerde baya zorlanıyoruz. Ama inşallah iyi olur diyelim. Başka da diyecek bir şey yok.
Ciddi bir hazırlık yaptık yani çünkü Ukrayna Rusya'da büyük bir pazar bizim için. Ama şu an ciddi bir düşüş var.
Laleli ve Merter gibi Osman Bey'de de yaprak kıpırdamıyor. İhracat orada da neredeyse durma noktasında.